Herkese merhabalar. Bim Marketlerin aktüel ürün kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Harika ürünler var. Hemen başlayalım. İlk olarak Chefs'ten wok tava ile başlayacağız. Ürünün fiyatı kırk beş T L. Farklı desen seçenekleriyle şık ahşap tepsiler geliyor. Fiyatları elli T L. Mimilos'tan yetmiş santim ebatındaki katlanır yer sofrasının fiyatı ise altmış T L. Rakle'den altı parça oluşan altın yaldızlı cam bardak ürünlerin fiyatları kırk T L. Paşabahçe'den yağlık sirkeliklerin adet fiyatları on T L. dört kapaklı tek çekmeceli dolapların fiyatları ise iki yüz yirmi T L. Fakir dördü bir aradaki çeyiz paketinin fiyatı ise bin T L. Gerçek harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Üçlü set halindeki çelik saplı cezvelerin fiyatları elli T L. Güral Porselen'den yedi yedi parça oluşan yemek takımının fiyatı ise bin doksan dokuz T L. Kumtel markasına ait cam davlumbazın fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Kumtel marka cam set üstü ocağın fiyatı dört yüz otuz dokuz T L. Philips PowerLife buharlı ütünün fiyatı iki yüz altmış dokuz T L. İkili set halindeki salata takım setinin fiyatı ise yirmi T L. Ahşap görünümlü servis gereçlerinin her birinin fiyatı sekiz T L. Lau markasından altılı set halindeki ayaklı tatlı kaselerinin fiyatları yirmi sekiz T L. Sürgülü çekmece kaşıkların fiyatı yirmi T L. Kiwi markasına ait meyve sıkacağının fiyatı yetmiş T L. Paşabahçe'den küçük boydaki Viva kavanoz çeşitlerinin fiyatları on beş T L. Orta boydaki Viva kavanozun fiyatı on sekiz T L. Büyük boydaki Paşabahçe Viva kavanozun fiyatı ise yirmi T L. Lava markasına ait döküm ızgara tavaların fiyatları yüz T L. Hisar Optima'dan çelik çaydanlığın fiyatı ise yüz otuz dokuz T L. iki litre iç hacimli sahip Relax çelik termosun fiyatı yetmiş beş T L. Hisar Optima'dan altı parça oluşan çelik tencere setinin fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Üçlü set halindeki Lava markasına ait uzun boydaki meşrubat bardaklarının fiyatları sekiz T L. Farklı renk seçenekleriyle mutfak ve banyo organizerlerinin fiyatları yirmi dört T L. Schwarz marka dört düğümlü waffle makinesinin fiyatı iki yüz yirmi dokuz T L. yirmi sekiz santim ebatındaki Mehtap markasına ait döküm wok tavanın fiyatı doksan T L. Mercan desenli kayık tabak setinin fiyatı yirmi T L. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Altın yaldızlı meşrubat bardaklarının fiyatları kırk T L. İkili set halindeki bambu banyo takımının fiyatı altmış sekiz T L.
Paşabahçe'den Habitat ekmek sepetinin fiyatı sekiz elli. La markasına ait büyük boydaki kaselerin adet fiyatları sekiz T L. Perilla'dan akrobatik merdivenin fiyatı üç yüz doksan dokuz T L. Mega boydaki saten hurçların fiyatları ise otuz T L, farklı renk seçenekleri mevcut olacak. yirmi altı santim ebatındaki karnıyarık tenceresinin fiyatı yüz T L. Sheffield's'tan granit efektli soslukların fiyatları yirmi iki T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Çok amaçlı mutfak makaslarının adet fiyatları ise on üç T L. Özel maşa çeşitlerinin her birinin fiyatı on iki T L. Tek fiyat bıçak ürünlerin fiyatları altı T L. İkili set sahneki tuzluk sirkeliklerin adet fiyatları altı T L. Nehir marka otuz parça oluşan çatal kaşık bıçak takımının fiyatı iki yüz yetmiş dokuz T L. sekiz yüz doksan watt çalışma gücüne sahip Fakir Atre elektrikli süpürgenin fiyatı beş yüz doksan dokuz T L. Juno makyaj çantasının fiyatı altmış T L. Farklı model seçenekleriyle baskılı masa örtülerinin fiyatları otuz üç T L. Nature Love'dan bambu kirli sepetin adet fiyatı altmış T L. İkili set sahneki Berlin düdüklü tencere setinin fiyatı yüz kırk dokuz T L. Rakle'den altı parça oluşan altın yaldızlı ayaklı su bardaklarının fiyatları kırk T L. Mini boydaki sunumluk ürünlerin adet fiyatları ise on T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Taraklı saç düzleştirici aletin fiyatı yüz kırk T L. Farklı renk seçenekleriyle banyo organizerlerinin adet fiyatları on sekiz T L. yirmi dört santim ebatındaki kırmızı renkte döküm tencerenin fiyatı yüz doksan dokuz T L. Hisar Optima'dan çelik servis ürünlerinin fiyatları on sekiz T L. Farklı renk seçenekleriyle klasik terliklerin adet fiyatları on üç T L. Farklı renk seçenekleriyle viskon geceliklerinin fiyatları otuz T L. Peluş terliklerin adet fiyatları ise yirmi T L. Farklı model seçenekleriyle püsküllü halıların fiyatları iki yüz altmış T L. Küpüllü nevresim takımının fiyatı yüz yetmiş dokuz T L ise gelsin diyoruz. Bim Market'ten sizler için getirmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Farklı renk seçenekleriyle çift kişilik pike setinin fiyatı yüz seksen T L. Çift kişilik bambu yorganların fiyatları yüz seksen dokuz T L. Schwarz markasından şarjlı saç sakal kesme makinesinin fiyatı yüz kırk T L. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan postaların fiyatları yüz yirmi T L. Farklı renk seçenekleriyle jakarlı kadife bornoz setinin fiyatı yetmiş T L.
Kutulu nakışlı peçete takımının fiyatı ise on altı T L. Farklı renk seçenekleriyle kadife banyo havlularının adet fiyatları on iki T L. Dijitsu'dan elli beş inç ebatındaki Ultra H D Smart L E D T V'nin fiyatı dört bin T L. Saç kurutma ve fön makinesinin fiyatı yüz on T L. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan katlanır masaların fiyatları yetmiş T L. Farklı model seçenekleri yüksek tabanlı çapraz taşlı terliklerin fiyatları yirmi beş T L. Bıçak bileciğinin fiyatı otuz üç T L. Bambu yastıkların fiyatları ise altmış T L. Soleil markasına ait sekiz parça oluşan çeyiz setinin fiyatı yedi yüz doksan dokuz T L. Small ile X large bedenler arasında düğmeli kadın pijama takımının fiyatı elli T L. Farklı renk seçenekleriyle kadife yatak örtülerinin fiyatları yüz elli T L. Hisar Optima'dan çelik çaydanlık takımının fiyatı yüz otuz dokuz T L. iki litre iç hacimli sahip Relax çelik termosun fiyatı yetmiş beş T L. Hisar Optima'dan altı parça oluşan çelik tencere setinin fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Lao markasına ait üçlü seksen iki uzun boydaki meşrubat bardaklarının fiyatları sekiz T L. otuz parçadan oluşan çatal kaşık bıçak takımının fiyatı iki yüz yetmiş dokuz T L. Mini boydaki sunumluk ürünlerin adet fiyatları on T L. Zımpara makinesinin fiyatı iki yüz seksen T L. Kablosuz ipli kenar otu kesme makinesinin fiyatı üç yüz T L. S G S markasına ait ağaç kesme motorunun fiyatı dört yüz doksan dokuz T L. Sunta kesme makinesinin fiyatı üç yüz seksen T L. Barbie deniz kızının fiyatı kırk T L. Son olarak atlayış pistinin fiyatı ise kırk T L. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktüelin videosunda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.